Hemen tadına bakıyorum. Şöyle yağıyla beraber bir tane de zeytinini alayım. Selamlar arkadaşlar. Bugün pastırmalı nohut mezesi yapıyoruz. Aslında mezeden ziyade ana yemek gibi çok lezzetli ve karın doyurucu oluyor. İster meze olarak kullanın, ister yancı olarak, ister ana yemek olarak. Dört dörtlük bir tarif. Ee, sık sık olmasa da ara ara özellikle misafirim geleceği zamanlarda yaptığım bir tarif. Malzemeleri ekrana yazdım arkadaşlar. Oradan not alabilirsiniz. Hemen patlıcanları pişirmekle başlayalım. Evet, ocağımın altını açıyorum. Patlıcanları attım köz tavama. Airfry'da ya da fırında <clears throat> patlıcanları pişirirseniz o is tadı, köz tadı olmadığı için mezemiz biraz eksik kalır. Yani böyle bir köz tavanız yoksa doğrudan ateşin üzerinde de pişirebilirsiniz. Ocağın üzerine ateşi açıp doğrudan ateşin üzerinde de közleyebilirsiniz patlıcanları. O is tadı yakışıyor yani. Evet, patlıcanlarımız pişti arkadaşlar. Çevire çevire pişirdik. Şimdi ben bunları temizleyeyim. Sonra mezemizi yapmaya başlayalım. Temizlemiş olduğum patlıcanları alıyorum blenderımın içine. Daha dumanı üstünde. Nohutumun da az bir nohut bırakacağım üzerini süslemek için. Şöyle yüzde seksenini, yüzde doksanını gönderelim. Bu kadar yeter. Şimdi bunları bir karıştıralım bakalım. Tahinimizin hepsini. Ondan sonra yine labnemizi ilave ediyorum. Susamın yine yüzde seksenini ilave ediyorum. Bir kısmını üstünü süslemek için kullanacağım. Yarım limonu sıkıyorum arkadaşlar içine. Şöyle yapalım, içine çekirdek gitmesin. üç diş sarımsağı da bastım içine. Sen de bir zahmet beğen butonuna basıver. Beni mutlu et. Tekrar bir karıştıralım.
Tuzunu da atıp son kez karıştırıyoruz arkadaşlar. Tuzunu da attım. Evet, karışımımız hazır. Şunu bir alalım buradan. Şimdi alalım şöyle servis tabağımızı. Servis tabağımıza dökelim. Şöyle bir yayıyorum arkadaşlar mezemi. Evet, şimdiden çok hoş görünüyor. Şimdi gelelim süslemesine. Salata turşularımın, kornişonlarımın başlarını alıyorum. Şöyle halka halka, yuvarlak yuvarlak kesiyorum bakın şu şekil. Zeytinlerimi de aldım. Onları da ortadan şu şekilde kesiyorum bakın. Şu kadarını bir dizeyim, yetmezse yine dizeriz. Şimdi bunu kesim tahtamı şöyle alıp yine servis tabağımızı sahneye alalım. Kenarları dolanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir turşu, bir zeytin.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Evet, süsleme işlemimiz tamam. Tavama biraz zeytinyağı alıyorum. Şu kadar kafi. Bir buçuk yemek kaşığı kadar <clears throat> pastırmam, hindi pastırması, e, kendim yaptım pastırmayı. Kanalda videosu var. Üstüne linkini de bırakıyorum, mutlaka tavsiye ederim, izleyin. Hem çok lezzetli hem de çok ekonomik oldu. Atıyorum yağımın içine. Kalan nohutlarımı atıyorum içine. Toz biberimi de atıyorum. Üçünü de ateşe direkt beraber alıyorum. Çünkü pastırmalarım zaten kuru et. Nohutlar da pişmiş, ateşi görmesi yeterli. Evet, pastırmalı nohutlu yağımız da hazır.
Evet, ayırdığımız susamlar vardı ya arkadaşlar. Onlarla şu şekilde final dokunuşumuzu yapıyoruz. Perfecto. Gerçekten çok çok iyi. Daha ne denir? Şöyle etimekleri ben parçaladım. Meze etimek de çok güzel oluyor. Hemen tadına bakıyorum. Şöyle yağıyla beraber bir tane de zeytinini alayım. Mükemmel. Bir de ekmeksiz, turşulu. Abartısız mükemmel. Çok çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir. Bir de takip et butonuna da basarsanız beni çok sevindirirsiniz. O zaman videoyu beğendiyseniz, takip de ettiyseniz bir sonraki lezzette görüşmek üzere.